Evet. Şu anda Seferihisar Sığacık Su Ürünleri Kooperatifi önündeyiz. Başaran Balıkçılığın getirmiş olduğu yardım kolilerini. Evet başkanım, neler söyleyeceksiniz?
Sağ olsunlar. Başaranlar şirketi. Allah razı olsun. Yani her zaman yanımızda. Kaç tane oldu birader, saydın mı?
Evet, gördüğünüz gibi. Bu arada Başaran Balıkçılığın bölge müdürü, genel müdürümüz Mustafa Bey burada. Evet Mustafa Bey, felaketin ilk gününden beri yardım eli uzatmadığınız hemen hemen hiç kimse kalmadı. Şu anda da kooperatife, su ürünleri kooperatifine gıda yardımında bulunuyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla daha önce de söylediğimiz gibi yani gerçekten çok geçmiş olsun. Hepimize çok geçmiş olsun. Biz elimizden geldiğince buradaki halkımıza, arkadaşlarımıza, kooperatifimize yardımcı olmaya devam edeceğiz. Tekrar yaşanmamasını temenni ediyoruz. Allah bir daha bu günleri yaşatmasın bize. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi çok sayıda koliyi
Bir tane daha tamam.